Hayırlı günler. Şehit babamız olarak bugün Babalar Günü. Siz de şehit İbrahim Imış'ı kabristanında bir baba olarak ziyaret ettiniz oğlunuzu. Neler düşünüyorsunuz?
Tüm şehit babalarının Babalar Günü'nü kutluyorum. Ayrıca tüm baba olan insanların Babalar Günü'nü de kutlamış oluyorum bu arada. Yani söyleyecek bir şey yok. Üzgünüz ama yapacak bir şey yok. Anladın mı?
Peki Ali amca, Mehmetçiklerimize buradan çağrınız var mı? Onlar da biliyorsunuz zor şartlar altında vatan ve millet aşkıyla mücadele ediyor.
Allah korusun, burunlarını kanatmasın. Hepsine duacıyız. Hepsini nasıl anlatsam bilmiyorum da. Yani zor bir duygu. Ama Allah hepsinden razı olsun. Bu vatan bunlara emanet. İşte bizler de bu yüzden buradayız. Tüm babaların da çocukların da hepsinin Babalar Günü'nü ayrıca kutluyorum. Anladın mı?